on dokuz Ocak bin üç yüz seksen beş Seyyid Ali Hemedani'nin vefatı. Mutasavvıf. Kübreviye tarikatı şeyhlerinden Seyyid Ali Hemedani, bin üç yüz on dört senesinde Hemedan şehrinde dünyaya geldi. Tam ismi Ali bin Şihabüddin Hasan bin Muhammed el-Hüseyni el-Hemedani'dir. Mir Seyyid Ali, Emir-i Kebir ve Şah-ı Hemedan gibi ünvanlarla da anılır. Soyu hem baba hem de ana tarafından Peygamber Efendimiz'e dayanır. Virt ve dua kitabı olan Evrad-ı Fethiye eseri Seyyid Ali Hemedani tarafından tertip edilmiştir. Babası Şihabüddin Hemedan valisiydi. Aynı zamanda alim olan babası evladının daha küçük yaşlarından itibaren dini ilim tahsiline önem verdi. Babasının vefatından sonra dayısı Seyyid Alauddin onun manevi terbiyesiyle meşgul oldu. Dini ilimlerle beraber matematik, tıp, astroloji, coğrafya gibi ilimleri de tahsil etti. Medresedeki bu ilimleri ikmal ettikten sonra dayısı Seyyid Alauddin onu devrin meşhur şeyhleri olan Ali Dosti ve Mahmud Mezdekani gibi Allah dostlarının huzuruna yönlendirerek manevi terbiyesini ikmale önem verdi. Hocası Mahmud Mezdekani bir gün, sen ilimleri tekmil ettin, seyr-i sülûkünü de tamamladın. Artık bu öğrendiklerini öğretme vakti gelmiştir. Yurtları, beldeleri dolaşarak bildiklerini insanlara öğret diyerek Ali Hemedani Hazretlerine icazet verdi. Hocasının bu tavsiyesi üzerine tam yirmi bir sene Horasan, Türkistan, Maveraünnehir, Irak, Suriye ve hatta Anadolu'yu dolaşıp birçok şehir, kasaba ve köyde insanları hak yola davet etti ve hidayet bulmalarına vesile oldu.
bin üç yüz yetmiş iki senesinde yine bu gayeyle Hatlan, Huttelan'da deniyor bölgesinde şimdiki Tacikistan'ın Külap vilayetinde Ali Şah kasabasına gelmişti. Ondaki ilmin ve manevi hallerin farkına varan insanlar kendisinden şehirlerinde kalmasını rica ettiler ve onu sahiplendiler. Ali Hemedani de bölge halkının bu tavrından memnun kalıp buraya yerleşti ve evlenip çoluk çocuk sahibi oldu. Keşmir'in İslam'la müşerref olmasında Ali Hemedani Hazretlerinin büyük hizmetleri vardır. Rivayetlere göre Emir Timur bin üç yüz yetmiş dört senesinde onu Keşmir'e sayıca az olan Müslümanlara destek olması ve irşadi faaliyetlerini orada devam ettirmesi için gönderir. İlerleyen yaşına rağmen Ali Hemedani yedi yüz talebesiyle Keşmir'e varır. Şehrin Ebhat Nehri yakınındaki bir mahalleye yerleşirler. Orada bir hankah yani tekke ve medrese bina ederek insanları İslamiyet'e davet ederler. Ali Hemedani Hazretleri her gün ikindi namazından sonra yüksekçe bir tepeliğe çıkarak vaaz eder, müritlerinden biri de onun sohbetlerini mahalli dile tercüme ederdi. Vaazları o kadar tesirliydi ki bazı günler pek çok gayrimüslim iman ederek Müslüman olurdu. Onun zamanında Keşmir'de çok sayıda cami ve tekke yapıldı. Vefatından sonra oğlu Mir Muhammed Keşmir'de faaliyetlere devam etmiştir. Keşmir ahalisi Ali Hemedani'ye samimiyetle bağlanmıştı. Sonraları evinin bulunduğu mahalle cami yapılarak ona hürmeten bu cami Şah-ı Hemedani diye anılmaya başlanmıştır. Yaşı altmışı geçmesine rağmen hayatının son on senesinde devrin olumsuz şartlarında halkı İslam'la yeni müşerref olmuş çok uzak bir belde olan Keşmir'e dört defa uzun süreliğine gidip gelmiştir. Son Keşmir ziyaretini bin üç yüz seksen üç senesinde yapan Mir Ali Hemedani, Zilkade ayına kadar burada kalmaya, sonra da hacca gitmeye niyet eder. Birçok müridiyle beraber yola çıkarlar. Pahli mevkiine gelindiğinde hastalanır ve beş gün hasta yattıktan sonra irtihal eder. Böylece mukaddes beldelere olan yolculuğu ahiret yurduna doğru devam etmiştir. Mir Ali Hemedani Hazretlerinin naaşı Hatlanlılar tarafından götürülüp bugün Külap ismini taşıyan şehirdeki kabrine defnedildi. Ve o gün bugündür hem Külap ve civarındaki şehirlerden hem de dünyanın muhtelif ülkelerinden gelen Müslümanlar tarafından ziyaret edilmektedir.